Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom, yani bu kanaldaki ilk videom. Emir Erşahin kanalında da var bir tane. Emir Erşahin kanalı yazarsanız ÇKB olana tıklayın. Çünkü direkt ÇKB yazarsanız çıkmıyor. Bu kanalda Lego'dan yaptığım eşyaları göstereceğim size. Eşya demeyeyim de araç işte. Kendim öbür Legolardan kendi tasarımım olanlar da var. Yüzümü göstermeyeceğim. Gizlilik açısından. ÇKB'de de göstermiyorum zaten. Şurada füzeleri var. Ateş etme yeri var. Bu bir atak helikopteri. Şurada bilmeyenler için İngilizce barış yazıyor. Şurada bir yıldız işareti görüyoruz. VM yazıyor şurada. Göstereyim. VM işaretini gördünüz. Ne demek olabilir? Yorumlarda söyleyin. Ve Wars, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Savaş V, W'si olduğunu düşündük biz. Fikirlerinizi yoruma yazın. Şurada Air Force yazıyor. Şeyde. Şurada görüyorsunuz. Bilmeyenler için hava gücü demek. Kanatta da şu pervane kısmında 5662 yazıyor. Neyin numarası olabilir? Bir yine fikirlerinizi almak istiyorum. Açalım. Camını açalım. Şu şekilde. Bayağı uğraştık bunu yapmak için. Burada bir pilot çıkıyor içinden. Bunu oturtturamadık biz. Yani oturtturduk da kapağı kapanmadı. Bunun kaskı bir dakika. Şu şekilde çıkabiliyor. Böyle. Böyle bir pilot. Şurada bir delik var arkadaşlar. Alalım şöyle içinden. Bu deliği attığınızda şuraya gidiyor. Koyduklarınız şuradaki kasaya gidiyor. Boş orası. Ben böyle kendim füzeler yapmıştım. Bu mesela hangi füze? Bu Bora füzesi. Mesela bu Hisar füzesi. Hava savunma füzesi bu. Roketsan'ın kanalından da bakabilirsiniz. Roketsan'a abone olun. Burada Cirit füzesi var. Ben de bunları buraya koydum. Bunlar füze. Bunların yerine değiştirebiliyorum bunları. Bu şekilde bir atak helikopteri var. Bu şekilde dönüyor. Amacım reklam yapmak değil ama Lego yani bunu bildirmem gerekiyor. Bu Lego, Lego demeyeyim de BLX yani BLX. Onun da şeyleri var. Lego gibi böyle şey yapıyor.
Ondan aldık işte, markası BLX, Lego gibi. Alabilirsiniz. Espark, Eskişehir Espark Toy Shop'tan aldık. Yani reklam yapmak değil, nereden aldığımı söylüyorum sadece. Toy Shop'tan aldık. Hem onların da reklamını <laughs> yapmış oluyorum yani böylece. Ne bileyim. Oradan aldık yani. Orada da çoğu ürün var yani. Ben alacağım her şeyi orada buldum. Baya büyük bir mağaza yani. Bu şekilde atak helikopteri. Dediğim gibi şunların fikirlerini verin bana. Ne olduğunu çözemedim. İyi günler. İyi günler yani. <laughs>